Dutdurururu. Yine ben geldim. Durururi. Biraz ara vermiştim çünkü yine tabii ki her zaman açılışı yaptığım gibi çok yoğun bir hafta geçirdim. Gerçekten 2 saatim bile olmadı yani. Şu an her şeyi bitirdim. Uf, inanılmaz rahatım. Geldim. Bugün neden bahsedeceğim biliyor musunuz? Bugün böyle hafiften bir Şili'deki karantinadan bahsedip genel anlamda şeyden bahsedeceğim. Lisansta ya da doktorada moleküler biyoloji ve genetik okurken sosyal hayat. Çünkü bunu çok sormuşsunuz. Hani ben sosyal bir insanım, bu bölüm bana mı, işte kafanızı kaldırmadan ders mi çalışıyorsunuz, sadece zamanınız olmuyor mu falan filan. Hallolur her şey. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Böyle şey, yine biraz hafiften lek lek bir video olacak. Çünkü buralar ruh halim böyle, yapacak bir şey yok yani. <laughs> Ve bu arada sınav da bitti. Hatırlıyorum. O rahatlama, o sınavdan sonraki rahatlama kadar güzel bir rahatlama. Bir daha o kadar rahatlamadım herhalde. Şaka şaka. Yok yok ama çok güzel bir duygu. Şu an işte artık uf, çok iyi. Sorularınızı atın atın atın. Biraz geç cevap veriyorum bazen. Hele de bu aralar çok geç cevap verdim. Ama geri dönüyorum. Normal süreme. Şeyim azaldı. Yoğunluğum azaldı. İnşallah konuşacağım. Evet, bugün şimdi Şili'deki karantinayla başlıyoruz. Şimdi Şili'ye koronanın gelmesi Türkiye'den bir gün önce oldu. Bu da çok komik. Buraya geldi ilk, hani burada olduğunu duyduk. Ertesi günde Türkiye'de çıktı hani ilk vaka. Ama burada ilk çıktığında şey, hani direkt ilk gününde kimse karantinaya sokmadı. Ama benim doktora hocam, yani benim başımdaki hocam doktora komitesiyle konuştu abi ilk gün. Ve dediler ki Dilanaz, biz senin evde karantinaya girmeni <laughs> istiyoruz. Dedim ki <laughs> neden? Çünkü benim hala vizem beklemede olduğu için, bu da gerçekten ayrı bir video konusu. Sağlık sigortam geçersiz şu an. Sağlık burada da şey, hani kolunu kırarsan Türkiye'ye dönüp kolumu taktırıp buraya geri gelmem daha ucuza gelebilir yani. İnanılmaz kötü bir sağlık sistemi var. Dolayısıyla sağlık sigortanın olması lazım. Yoksa patates oldun. Hocaların da dediği şu, hani sen korona morona kaparsan hem zaten burada yalnızsın hem sağlık sigortan yok, çok zorlanırsın, çok zorlanırız. Sen şimdiden eve git dediler. Yani ben daha korona buraya ilk giriş yaptığı zaman laboratuvarda ne deneyim varsa kapattım, bitirdim, topladım, dolaplara koydum, buzdolabı bilmem ne, ben eve geldim zaten. Yaklaşık 3,5 ay mı oluyor acaba? Ne zaman ki geldi? Neyse. Türkiye'ye geldiği ilk günü hatırlayın. O günden beri evdeyim ben yani. 3,5 ay oldu herhalde. Bir de ondan sonraki haftada hemen burada karantinaya soktular zaten bizi. Burada da şey yaptılar böyle. Değişik bir yöntem denediler. Bölge bölge karantinaya soktular ama bizim bölgemiz karantinadan hiç çıkmadı. Karantina ne demek burada? 3,5 aydır, 3,5 aydır bakın söylüyorum.
Sokağa çıkma yasağı var teknik olarak. Zaten gece 10'dan sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağı zaten herkese her şekilde var. Kimse dışarı çıkamaz. Onun dışında da sokağa çıkabilmen için izin alman gerekiyor ve haftada sadece 2 gün iznin var. Bayağı polisten izin alıyorsun internetten. Aldığın andan itibaren 3 saatin var. O 3 saatte de çıkıp işte market alışverişini, manav alışverişini zar zor yapıp evine geliyorsun. Haftada 2 izinle. Dolayısıyla ben 3,5 aydır haftada sadece 2 izinle, her zaman da kullanmadım yani. Çıkıp geldim. Biz hala buradayız. Ben anlamıyorum nasıl ülkelerin hepsi bu kadar rahatladı bir anda. Bence güzel bir karar değil. Umarım yanılıyorumdur ama ben çok mantıklı bir olay olduğunu düşünmüyorum şu son bir haftadır bütün ülkelerin bu kadar gevşetmesini, maskesiz dolaşılmasını falan, her yerin, kafelerin, klapların açılması falan. Neyse, umarım yanılıyorumdur. Ama bizim işimiz burada iyi gitmiyor. Biz hala karantinadayız. Hatta daha da ciddileşti son hafta. Eğer izinsiz çıkarsanız şu an, izniniz olmadan hapse giriyorsunuz 2 sene. Yani herhalde şey anlamında çünkü hani hastaysan dışarı çıktıysan kasten teknik olarak birini öldürmeye çalış. Kasten değil de hani birini öldürebilirsin yani, bunu bile bile dışarı çıkıyorsan terbiyesiz çocuksun, seni hapse atarım diyor. Böyle bir kural getirdiler. Neyse, zaten çıktığımız yok evden. Sadece bir ara sıra şu izin almadan köşedeki bakkala koşuyordum ekmek almak için, onu yapmayacağım artık. <laughs> Bir de hapse girmeyelim burada. Zaten bir o eksikti. Onu yapmayalım. Aynen böyle Şili'de küçük bir karantinadan bahsetmiş oldum. Burada muhtemelen biz Eylül'e kadar falan düzene dönülmeyecek yani. Zaten 3,5 aydır laba hiç gitmedim. Labda şu an mesela biz normalde kaç 12 kişi falanız. Şu an sadece arada bir kişi gidiyor da bakterileri yaşatabilmek için. Onun dışında giden yok yani. Çok sıkı genelde herkes burada ve iyiye gitmiyoruz niyeyse. Hiç aklım almıyor yani. Neyse. Şimdi asıl konuya geri dönebilirim. Nasıl 5 dakika sürmüş olabilir bu anlattıklarım? Neyse. Lisansta moleküler biyoloji ve genetik okurken ya da doktora yaparken sosyal hayatım olacak mı? İnsanların arkadaşın olmayacak diyor. Hayattan soğuyacaksın diyor. Hiçbir etkinlik yapamayacaksın diyor. Doğru mu bu diyorsunuz? Diyor, ay bugün bayağı şımarığım, affedersiniz. Enerji geldi. Yalan. Yani şöyle. Zor yanları tabii ki var. Çok fazla emek verdiğiniz, böyle kafanızı kaldıramadığınız dönemler oluyor. Ama gerçekten her şeyin özü time management. Zamanınızı ayarlamayı öğrenirseniz her şey yapılıyor. Şöyle, şimdi lisansta İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okudum ben moleküler biyoloji ve genetik. Her bölüm gibi, İTÜ'deki diğer bölümlerdeki gibi, yani hani her bölümden arkadaşımız var, öyle düşünüyorum. Hepimiz de az çok iyiyiz yani.
Gayet boş yapmaya vaktiniz oluyor okurken lisansta. Yani öyle tamamen sabahtan akşama kadar ders çalışmakmış falan öyle geçmiyor. Gayet üniversite zamanında hani hem sınav zamanı ya da işte böyle bir teslim olduğunuzda sabahlara kadar çalıştığınız tabii ki oluyor. Ama etkinlikler yapacağınız, kurslara gideceğiniz, arkadaşlarınızla takılacağınız zaman da bol bol oluyor üniversitede. O konuda panik yapmayın. Master'ı bilemeyeceğim. Master yapmadım. Ama gördüğüm kadarıyla tabii ki zorlanıyorlar. Çok zorlanıyorlar. Master'da zorlanıyorlar. Bayağı ders var çünkü. Bir de iyi okula giderseniz bayağı sıkıyorlar ama yani sürekli onların da Avrupa'dan Türkiye'ye gidip gel git gel git gel yaptığını düşünürsek herhalde bir şekilde survive ediliyor yani. Doktoraya gelirsek de. Şimdi bana doktora da dediler ki sen çok zorlanacaksın, şöyle öleceksin, böyle öleceksin. Ben daha ölmeye başlamadım. Gerçek ölmeye. Çünkü ben teknik olarak daha ilk sınıftayım. Hani dersler var. Derslere şu an bitirmeye çalışıyorum. Tezime başlıyorum yavaş yavaş. Ama henüz böyle bir çok büyük yoğunluktan dolayı günlerce dışarı çıkamadığım diye bir şey olmadı. Ha evet, bazen mesela 2 hafta 3 hafta bir deadline'ın oluyor. Bir projeyi, bir şey bitirmen gerekiyor. Çıkamıyorsun. Gerçekten ne dışarı çıkıyorsun ne bir etkinlik yapıyorsun. Hani şöyle atıyorum 1-2 saatin olsa da enerjini ona harcamak istemiyorsun ya da motivasyonunu kaydırmak, fokusunu kaydırmak istemiyorsun. Ya da gerçekten zamanın olmayabiliyor. Ama bu her işte bence olabilecek şeyler. Onun dışında ama ben böyle ultra sosyalliğimden ödün verdim, feragat verdim falan diye kesinlikle diyemem. Gayet dışarı çıkmalar, kurslar, insanlarla takılmalar, kahve içiler, dışarı çık bilmem ne. Bunlar hiç kesilmedi açıkçası benim açımdan. Şöyle diyebilirsiniz, sen daha birinci sınıfsın. Nanayı görmedin daha. Evet. Buna da şöyle karşı gelirim. Benim labdaki en yakın kız arkadaşım doktorasını bitirmek üzere. O da bayağı o da şey bir kız böyle. Aslında 30 yaşında falan. Bu arada bu ayrı bir konu. Buradaki bütün arkadaşlarım 30'da 40 yaş arası. Ve benim kafamdalar yani. Kültür farkı. Bunu ayrı bir videoda bahsedeceğim. Neyse. Mesela o şu bir de doktoranın son seneleri en zor olan kısmıdır. Yani çünkü her şey sona kalır genelde, yazarsın, tekrar bir şeyleri denersin falan. Onun da mesela böyle gerçekten çok yoğun olduğu, başını kaldıramadığı dönemler oluyor ama eğer hani böyle çok o deadline olduğu haftalarda değilse gayet her hafta dışarı çıkıyoruz. İşte o kendi aktiviteleri var, hobileri var, yapıyor da yani yapılmayacak şey değil. Böyle o filmlerde kafamızda gördüğümüz hiç çıkmadan gelip işte sabahtan akşama kadar ders çalışan, zevk için kitaplar okuyup bitirenmek gibi bir zorunluluk yok yani. Öyle tipler de vardır eminim. Hatta özeniyorum. Keşke ben de öyle olsam. Belki bunu söylemek doğru değil ama ben yani mesela atıyorum çok yorulup gelmişim. Labda bütün sabah 6'dan akşam 8'e kadar çalışmışım labda.
Eve gelince o an ben keyiften bir makale okuyayım diyemiyorum yani. Netflix açıp karşısında ölüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani çok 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 böyle şey beklemek de bence insanız sonuçta yani. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabilirim. <laughs> Bugün bayağı cümle kuramıyorum sanki. Dediğim gibi yani öyle bir şey olabilir mesela. Atıyorum normalde perşembe geceleri de çıkılır ya. Artık mesela perşembe gecesi çıkması yemiyor. Onu kaldırmıyor vücut. <laughs> Ama onun dışında gayet hani kurs yapıyorsan kurslara gitme, arkadaşlarla takılma falan devam ediyor. Bir de bakın burada tıkır tıkır. Latin Amerika'ya geldim. Dedim ki şimdi Latin Amerika bilim bilim yapıyoruz falan ama sonuçta bunların kültürü böyle bir ateşli yer. Bunlar sanki onları birleştirir dedim. Doğru tutturmuşum. Zaten hani her videomda neredeyse bir kere diyorum enstitüdeki bir partide, enstitüde bir parti yaptık. Sürekli bir parti oluyor enstitüde. Bir kere abi bu olaylar olmadan çok bir hafta önce falan dediler ki işte o bana sürekli parti yapan adam enstitüdeki geldi, Dilanaz dedi, cuma çıkışta parti var, kalıyorsun unutma dedi. Aa süper dedi, neyi kutluyoruz? Dedi ki bana la vida, hayatı kutluyoruz dedi. Hayatı kutlamak için random büyük bir parti veriyorlar mesela. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani bence bilim ve parti ve sosyallik aktivitelerde iç içe olabilir yani. Mesela belki NASA'da çalışan bir doktor öğrencisinin belki öyle bir hayatı yoktur. Bilemeyeceğim. Bu konuda bilemeyeceğim yani. Ama ben hani ne kadar bilimi severek anlattığımı görüyorsunuz. Seviyorum. Okumayı seviyorum. Çalışmayı seviyorum. Ben ders almayı da seviyorum. Gerçekten ders vermeyi de seviyorum. Laboratuvarı da seviyorum. Ama sosyal olmayı da seviyorum ve bundan vazgeçmeyeceğim yani. Yani ikisini birlikte götürebildiğim kadar götüreceğim. Ve gördüğüm kadarıyla götürülüyor yani. Hani atıyorum daha böyle sakin içine kapanık hocalar da var. O la la li la hocalar da var. Demek ki yapılabiliyor yani. Çok da imkansız değil sanki. Böyle yani bunları söylemek istedim. Sanki şey gibi hissediyorum. 11 dakikadır çığlık atıyormuş gibi bir yorgunluk çöktü üstüme. <laughs> Öyle mi oldu bilmiyorum. Bu şeyin şeyi. Ne zamandır video atmıyorum ya, üstüme böyle bir ay enerji gelmiş patladı. Çok yoruldum da bu 2 hafta. Her güne mi bir deadline olur yani? İlk defa şu son 2 gündür bir nefes aldım. Çok mutluyum o yüzden şu an. Aşkitolarım. Ay bir de bir şey soracağım size. Benim aslında ilk ta bu kanalı açtığım zamandan beri içimde var da bu. Size bir şey soracağım. Şöyle küçük bir Moleküler biyoloji ile ilgili bir şey anlattığım bir video gelsin mi? Evrim anlattığım mesela. Gerçekten ne olduğu böyle çok güzel, çok basit, çok simple bir şekilde her şeyi anlatacağım böyle bir video gelsin mi? Aşağı evet ya da hayır ya da boş yap ya da ne istiyorsanız yazın alta. Ben yaptıkça yapmaya çalışıyorum. Cevap verdikçe de cevap vermeye çalışıyorum biliyorsunuz. Bazen bayağı geç cevap veriyorum. Özür dilerim ama ya unutuyorum ya da saat farkımız biliyorsunuz zaten kaç saat, 7 saat mi ne? O çok etkiliyor. Bazen de hani böyle görüyorum. Şey güzel cevap vermek istiyorum. Geçiştirmek istemiyorum çünkü sonra cevap veririm falan. Uzuyor uzuyor. Siz yine yazın yani, anladın mı? Yazın aşk dolarım. Herkes tatlışko bebişko. Çok affedersiniz. Allah Allah. Tutamıyorum kendimi. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yakında hemen zaten bir tane daha video atacağım. Daha böyle bilgili olan. Sizi seviyorum.